İhlas suresini böyle okuyanlara metafizik kapıları sonuna kadar açılır. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. İhlas suresinin sırlarını anlatmaya kalksak çok zaman alır. İnan çok. İhlas suresi okuyanı kıyamet, e, kıyamet korkularından, kabir kar-, e, karanlığından, cehennem azabından korur ve kurtarır. Ölüm acısını hafifletir. Çok okuyan Allah dostlarından olur. Okuyan Allah'a sığınmış olur ve şirkten kurtulmuş olur. Şeytanı kaçırır, kulunu Allah'a yaklaştırır. Mükafat ve sevap olarak iman eden kimsenin sevap ve mükafatı verilir. Yüz şehit sevabı lütfedilir. İhlas suresini okuyan kişi Kur'an'ın üçte birini okumuş gibi olur. İhlas suresini günde on defa okuyan Allah onun için cennetten bir ev yapar. on bir defa okuyana cennette saray yapılır. yirmi bir defa okuyana iki saray, otuz defa okuyana üç saray yapılır. İhlas suresini sabah namazının ardından on bir defa okuyana günah bulaşmaz, şeytandan korunur. İhlas suresini on iki defa okuyan kişi Kur'an'ı dörtte okumuş gibi olur. Yeryüzünün en üstün insanı olur. İhlas suresini her gün elli defa okuyanın kişinin, okuyan kişinin elli senelik günahı bağışlanır. Kıyamet günü kabirden ey Allah'ı öven kimse kalk cennete gir denilerek çağrılır. İhlas suresini şu dağa okunmuş olsa dağ, dağ paramparça olur. Neye okursanız o meydana gelir. İhlas suresini yüz defa okuyanın günahları bağışlanır. Namazların ardından yüz defa okuyan cehennem azabından kurtulur. Her gün iki yüz defa okuyanın e, Allah bin beş yüz sevap yazılır. elli yıllık günahı bağışlanır. Yeter ki kul hakkı bulunmasın. Yatarken sağ yanına uzanarak üç defa İhlas suresini okuyan kıyamet günü Allah buyurur ki ey kulum sağ yandan cennete gir. Her gün bin defa İhlas suresini okuyan kendi nefsini Allah'tan satın almış olur. Yüz bin defa okuyan kendisini Allah'tan satın almış olur. Allah tarafından bir melek göklerden ve yeryüzünden şöyle seslenir. Haberiniz olsun ki falan kişi Allah'ın azatlısıdır. Her gün bin defa İhlas suresi okuyan cehennem azabından azat olur. Cuma günü, Cuma, Cuma namazından sonra kalkmadan yedişer defa İhlas, Felak, Nas, Fatiha suresini okuyan ikinci cumaya kadar Allah onu koruyup himayesi altına alır. Günahları bağışlanır. İhlas suresini çok okumayı adet edinen kişi Allah okuduğu günden kıyamet kopuncaya kadar kendi dostları için Hazırladığı bütün hayırları ve dünya ve ahiret iyiliklerini okuyana verir. Ömrü uzar, rızkı genişler, tüm işlerinde ona yeterli olur. Kabir azabından kurtulur. Korku nedir bilmez. Kıyamet günü toplanacak yere gideceği zaman beyaz inciden bir binit gelir. Ona biner, Allah'ın huzurunda yerini alıncaya kadar hiçbir yerde durmaz. Allah ona rahmet nazarıyla bakar. Allah okuyana bir kere mağfiret etti mi bir daha ona azap etmez. Rahmet her yandan onu kuşatır. Onu kendi himayesine alır. Cennet ile ikramda bulunur. İhlas suresini okuyan için, okuyanlar için surenin her harfine karşılık cennetten bir hurma ağacı dikilir. Okuyana bin melek e, müvekkel kılınır. O melekler onun için saraylar yaparlar. Sarayların çevresine meyve ağaçları ve kokulu bitkiler dikerler. İhlas suresini okuyan için cennet, cennetlik olduğuna dair yetmiş bin melek şehadette bulunur. Okuyana yetmiş bin melek sevap yazılır. Allah katında kurtuluş yolu e, bulan, kulluk görevini yerine getiren, oruç tutan zatlardan yazılır. Sabah namazından sonra kalkmadan yüz defa İhlas suresini okuyanın günahları bağışlanır. Bin defa okuyan kişi cennet ile müjdelenir. İhlas suresi Allah'ın isimlerinden bulunduğu için e, çok müce yani e, ilginç şeyler oluyor. İhlas suresini gerçekten yürekten okuyanlara gerçekten çok farklı şeyler oluyor. Bizzat biz bunları yaş- yaşadık yani. Allah'ın izniyle dualarınız kabul olur. İhlas suresini sık sık okuyanlar, akşam namazının sünnetinde birinci rekatta Fatiha, kafirin ikinci rekatında Fatiha, İhlas suresini okur. Namaz bitiminde kalkmadan otuz defa İhlas suresini okursa Allah o kuluna cennetin altında saraylar yapar. Ailesine ve komşularına hayır ve iyiliği dokunur. İhlas suresini e, mesela bir şeyinizin e, olmasını istiyor iseniz yatmadan önce İhlas suresini üç yüz on üç defa okuyarak yatın, uyun. Olacaklara bir film şeridi gibi gösteriliyor. Buna inanarak yapın yeter ki. İnanmazsanız hiçbir şey olmaz. on iki bin defa İhlas suresi okuyanın günahları Allah bağışlar. Pazar günü güneş doğarken on İhlas okuyup istediğini Allah'a dua ederek dile getirenin duası kabul olur. Beladan kurtulmak veya bir isteğin gerçekleşmesi için akşam ile yatsı arası bin defa İhlas suresini okuyan, o e, okuya, okuyup dua eden o beladan kurtulur ve isteği gerçekleşir. İhlas suresi ile Fatiha suresini çok okuyandan Allah fakirliği giderir, evin bereketi ve hayrı çoğalır. Günde bin defa okuyanın vücudu kabirde çürümez. İnşallah Allah'ın izniyle Her şeyi Allah bilir, biz bilmiyoruz. Ee, Rabbim her şeyin hayırlısını versin. Bir videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, kaydederek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Işıkta ve sevgide kalın. Allah'a emanet olun.